<laughs>
Ee, siz çıkıyorsunuz mu?
İyi.
Ne yapıyorsunuz? Orada nasıl?
Yok kanka biz de evdeyiz ya. Benim eve beş dakika burası.
Vallahi.
Buradan oraya, oradan buraya yani. Yakın, baya yakın.
Ha sen şu an evde değilsin, ofistesin doğru.
Aynen. Eve geçmedim daha.
Hı. Aynı yerde kalıyorsun değil mi kanka?
Evet. Bu aşağıda internet çekse şey yapacaktım da gösterecektim de stüdyom falan gösterecektim sana da.
Kanka senin stüdyo evde değil miydi aşağıda hani?
Kanka e, işte ben artık burada yaşamıyorum. Burada değilim artık ben.
Ha o eski evinde değilsin yine.
Aynen. O eski ev ofis kanka.
Ha, tamam. Ha.
Burası ofis. O yanan ışık ne?
İyi.
Işık mı o? Ne ışığı? Yeşil. Ne ışığı? Yeşil. O sana verdiğim ışıklardan biri yeşil miymiş? O zaman onlar renkli lan hepsi. Farklı farklı takalım onları.
Değil mi abi?
Evet bak ama bir şey diyeceğim. Aşağı şey gibi cami gibi olmuş orası. <laughs> Baksana.
E mübarek tamam işte da bir abdest alın namaz kılarsın orada.
He. Değil mi? Doğru diyor.
Kanka tur iptal oldu değil mi ya?
Allah göstermesin. Kanka evet ya sıkıntılı. Sizin var mıydı öyle bir şeyler?
Hı. Yok kanka şu an tur işte dediğim gibi planda yoktu. Üçüncü albümü şu an şey yapıyorum. Bitirmeye çalışıyorum. Biz normalde başlayacaktık kanka yani.
Allah birader helal olsun. Üçüncü albüm falan. Benim daha yedi tane şarkım var.
Ya kanka her şey zamanla.
Çarpı, çarpı üçle gidiyorsunuz ya. Kanka ama gerçekten
İşte şimdi bir sene önce ben bir sene önce ilk albümü çıkardım. Normalde üçüncü albümü şimdiye çıkarmaya çalışıyorduk. Hatta yani ilk iki şarkı falan çıkacaktı ama işte bu koronadan dolayı biraz şey yapmamız lazım. Planlar erteleniyor.
çıkartın kanka şeyi.
Ya çıkaracağız da kanka herkes herkesin bir şeyi var.
Albüm çıkartın ya.
Herkes yani evden çıkmıyor. Kameraman falan. Çok iş ya.
Hmm. Anladım. Evde çek kanka. Geçen Loredana bir iş paylaşmış Zuna'yla.
Aynen şey yeni çıktı ya. Dün mü çıktı?
Ha, evde çekmişler bayağı.
Dün çıktı. Dün. Yani bugün çıktı.
Aynen.
Aynen. Aynen evde çektiler.
Aynen. Telefonla çekmişler ama herhalde ya.
Aynen kanka oluyor. Yapanlar var ya.
Yap kanka sen de yap. Bak daha gençsin kardeşim benim.
Ya kanka şimdi
Yap. Yap hemen yap. Yap aman aman sakın çalışın oğlum çalışın. Çalışın oğlum.
hani senden yeni şarkılar falan bekliyoruz ha.
Kanka inşallah biz de işte on Nisan'da e, yapacağız. İşler daha kötü bir hal almazsa bir tane yayınlayacağım ben de. Güzel güzel sürpriz bilsin inşallah.
İnşallah. Bak kanka hayırlısı. Nasıl?
Sana bana bize bir şey olabilir.
Gözlerine. Ha.
Oğlum hayır ya söylesene. Kendi şarkını söylesene. <laughs>
Ya kanka sen benimkisini söyle ben de seninkisini söyleyeyim o zaman.
Hayır oğlum. Bana sana bize bir şey olabilir.
Nasıl memnun musun?
Sebebi
Sebebi biliyor beni yarabilir.
Kanka nasıl, memnun musun?
Oğlum çok garip bir sesim var lan. Böyle harbi buradan falan geliyor yani. Hissediyor musun?
Kanka yüzümün şekli değişiyor. Vallahi bak bazıları zannediyor ben.
Aynen söylerken bir tane video çektik ya seninle.
Bazıları diyorlar Mero rahatsız rahatsız hareketler yapıyor söyleyince de ekstra yapmıyorum. Geliyor yani mesela. Gidiyor. Yani
Ağzını falan şekli değişiyor. Hadi bir tane şarkı söyle bize o zaman.
aynen aynen oluyor ya. Damardan gidiyoruz da.
Hadi söyle bir tane. Seninle sonunu getiremediğimiz bir Ben Yoruldum Hayat vardı. Tam bence zamanı.
Ben yoruldum hayat.
Dünya olarak da.
Gelme üstüme. Diz çöktüm
Diz çöktüm dünyanın
namert yüzüne. Gözümden gönlümden düşen düşene.
Ağzına sağlık kardeşim. Ben tutmayayım seni o zaman.
Kanka memnun musun?
Ha?
Şarkılar çıktı ya. Her şey yolunda inşallah.
Kanka güzel ya. On numara.
Güzel kanka valla. On numara ya her zamanki gibi.
Şimdi Leyla Leyla biraz böyle şeyin gerisinde kaldı gibi oldu ama beş tane iş birden çıktık ya.
Kanka şimdi şimdi e, her şey ilk baştaki gibi olmuyor biliyor musun kanka?
Beş iş birden yayınlayınca
Yani herkes şimdi onunla kıyaslamaya çalışacak.
tabii tabii.
Hani şeyle olsun, aile olsun, derdim olsun.
Yok kanka ben işte onlar kıyaslayan kıyaslayanlara istinaden zaten hani beş tane iş olunca kanka etkileşim dağılıyor ya.
Aynen.
O yüzden. Ama fena değil kanka, yüz, yüz milyon olacak Leyla ya.
O normal kanka.
Yani streamler falan iyi kanka.
Ya kanka ona bakarsan diğer diğer başka sanatçılarla kıyaslarsan yine hani yine hayırdır.
Tabii kanka hiç kıyaslama boş ver. Sonra yalandan haber yaparlar. Ey ben böyle söyledim.
Yok hani yani
Gereksiz.
öyle kanka.
Brado. Brado. Esselamu aleyküm. Buda.
Ey Digga, kannst du ein bisschen Deutsch reden, Reynmen? Bisschen.
Ja, was geht ab, Leute? Ich kann Deutsch sprechen.
Aha, aha.
Äh,
Kanka bir şey diyeceğim. Harbiden gelişmiş biraz Almancan sanki. Abi böyle az çok.
Yok be, ich kann Deutsch sprechen. Hallo Digga, äh, was geht ab, Leute?
E tamam daha işte sen de.
Wie geht's? Dankeschön, bitteschön.
Antara tamam selamünaleyküm bitti falan.
Yeah, that's it man. <laughs> Ama öğreneceğim inşallah.
İngilizce nasıl kanka? İstiyorsan öğreteyim yani. İngilizcemiz var.
Yeah, not bad. So so.
Li- little bit.
Little little. Yeah, into the middle.
In the middle. Aha.
<laughs> İyi kanka, bir şey diyor musun?
Kanka canının sağlığını istiyorum. Herkese selam söyle.
Seviyorum seni. Bye bye.
Kendine iyi bak kanka. Herkese selam söyle.
Ay.
Hadi öpüyorum.
Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak.
Ben de.